Onunla ilgili de aslında bayağı bir sorularımız geldi. Biz bu haftayı böyle birazcık ürün alımı, dükkan toparlama, kışa hazırlık olarak kullandık. Şimdi Canan'la bir gün belirleyeceğiz. O çantayla ilgili bir workshop yapacağız. Buradan da sizlere duyuracağız. Ondan sonra inşallah Canan sizlere güzel bir workshop verecek. Zaten öğretmen. <laughs> Sizlere de bunu çok güzel öğreteceğine ben eminim efendim. PDF'lerini de çıkartırız zaten. Gerekli olan bütün bilgileri sizlere veririz. Şimdi iplerimi koy bakalım. Tekrar.
<laughs>
Evet. Şöyle bir dursun burada. Şimdi Arzucuk ne yapıyor? Arzu'nun şöyle bir sepeti var arkadaşlar. Onu da bir göstermek istiyorum. Şu şekilde sepete koyduk iplerimizi.
Çok güzel.
Mükemmel bir hırka örüyor.
Evet, inşallah mükemmel olacak. Daha yeni, çok bir şey belli değil.
Evet.
Haftaya daha büyük bir şey gösterebiliriz diye düşünüyorum.
Tabii canım. Sen şimdi bunu bu hafta başlar bitirirsin zaten.
Sanıyorum. <laughs>
<laughs> Umuyorum. <laughs>
Evet, şimdi tekrar bir içeriye girelim. Sorularımız var mı?
Yorum almadık hiç.
Tamam.
Biraz yorum bekliyoruz.